Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün evde kurduğum home gym'de göğüs antrenmanı yapacağım sizlerle birlikte. Tam antrenmana başlayacaktım ki neden bunun videosunu çekmiyorum dedim. Sizlerle hem evimde bulunan ekipmanları tanıtmak hem de güzel bir antrenman yapmak istedim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, antrenmana başlamadan önce size kurduğum yeri tanıtmak istedim. Şimdi burada bench sehpası oluşturdum kendime. Ayarlanmıyor ama olduğu kadar. İki sandalyenin arasına sehpayı koydum. Çok ağır kilo giremeyeceğim hassas olduğundan dolayı. Ama gene hiç yoktan iyi. İlk set ısınma diye bench'e hafif kilo taktım. İkinci sette buradaki Z bardaki ağırlıkları alıp B'ye takacağım. Şimdi ondan sonra dumbbell'larım var burada. Bunlar ikisi 10 kilo. 10-10. Arkadakiler de 5-5. Burada sırt ve omuz kaslarımı esnetmem için lastik var arkadaşlar. Burada da BİM'den aldığım ağırlıklar var. Bunların tanıtımını yapmıştım. Kartlara koyuyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Göstermiş olduğum gibi burada da Z bar var arkadaşlar. Daha çok kol ve arka kol çalışırken işime yarıyor. Burada düz bar göstermiştim. Daha çok omuz, göğüs, sırt çalışırken güzel oluyor. Evet, hole geçelim şimdi. Evet, burada da barfix barı ve boks torbası var arkadaşlar. Daha çok boks torbasını kardiyo niyetine kullanıyorum. Özellikle antrenman sonraları. Biz ne yaparsak yapalım spor salonu kadar verimli olmayacak. Zaten bu süreçte elimizden geldiğince spordan soğumamak ve devam etmek. Hiç yoktan iyi iş görüyorlar en azından.
JHC Beats.